Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün No Pers Perşembe güncelleme günü, yeni oyuncuların günü, yeni özelliklerin günü, pazartesi geleceklerin belli olduğu gün ve geçtik biz de oyunun karşısına hocam. Bir Flamengo anlaşmasıyla başladık, bir Afrika Kupası anlaşmasıyla başladık, bir tane daha anlaşmayla başladık, bir tane daha anlaşmayla başladık. Yöneticiler 60.000 GP özür oğlum, bunu 60.000 gönderse kesin çok büyük bir hata vardır. <laughs> Merak ettim. Normalde büyük hatayı bile 10.000 gönderiyorlardı. Ve Japon Ligi epikleri bizi karşılıyor. Yaş, Huito, Endo ve Yuto Nagatomo. Pike yapan ortacı öngörülü pas ve ne demiş, oyun değiştiren pas özellikleriyle gelmişler hocam.
Biri yanlışlıkla alsın adam değilim birader. Sıfır satacak.
Bir şeyler daha gönder. Neyse, içeridedir herhalde. Hocam şöyle geldik. Sorunlar varmış oyuncu kartlarıyla ilgili. Şutla ilgili hatalar vardı bildiğiniz gibi. Yön tuşuna basmadan vurulan şutlar hepsi kalecinin kucağına gidiyordu. Bombacı özellik gibi ya da çift vuruştan sonra vurulan şut gibi. Ondan dolayı bir 30.000 GP gitmiş abi. Gerçi bu 12. ayın 9'u la, şimdi de değil ki bu. Aa, o 12. ayın 9'u tamam. Şimdi de gelmemiş bir şey. Peki eskiymiş o bildirimler. Hocam ödüllerimizi aldık, tümünü al dedik, geri dedik, şöyle geldik. Sözleşme kısmına tıkladık. 7 tane anlaşma görünüyor. 2 tanesi reklamsa 5 tane açma hakkımız var. Günlük anlaşmadan Olise var. Hocam hediye olarak burada bir Afrika Ligi var. Yine tekrar bir Afrika Kupası var. Süper Lig oyuncuları gelmiş. Playoff Ligleri gelmiş. Bir burada bonus var. 11'de 11 genç yıldızlar diye açma hakkı, Flamengo paketi vesaire. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Ama Olise'ye bir tek atarak başlayalım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bir Olise. Yok, ben bedava haklarına hiçbir şey çıkaramıyorum ya. Çok şükür. Yani bizde o yetenek yok. Bedava hakların hepsi bende boş geçiyor. Vol 1 Vol 2 olarak gelmiş hocam. Böyle şöyle baktığımızda burada en dikkat çekici, ilk göze çarpan oyuncu Omar Marmoush gibi görünüyor. Fırsatçı golcü, hızlı bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Brahim Diaz, Iwobi gelmiş. Aguard gelmiş. Lukman, Ayna, Trezeguet, İbrahim Adel gelmiş. Elkanos gelmiş. Ve dikkat çekici birkaç tane de renkli kart var. 75 tane renkli farklı kart aslında. Hepsi lige özel. Amrabat, Aubameyang vesaire, Banzalı.
Simon Banza ve Muhammed Cham bu hafta yaptılar büyük nam.
Gözüme çarpan Pepeli mepeli tatlı bir Leminalı, bayağı tamamen donanımlı bir Afrika Kupası tarzında gelmiş. Okey. İkinci noktaya geldiğimizde burada hocam Koulibaly var burada. Bir de Kesi var. En dikkat çekici gördüğümüz şu an. Ait Nuri de gelmiş. Şöyle baktığımızda Jackson var. Şöyle baktık. Diallo, Tapsoba, Singo, Amrabat. Aynı Banza, aynı oyuncular. Lemina. Aynı oyuncular. Bunlar ne anladık oğlum biz ya? Manyak mısınız dayı? Niye aynı oyuncular? Totalde 75 tane oyuncu var Avrupa Ligi'ne giden. 30 tane bizden gidiyor zaten oğlum. Galatasaray'da oyuncu kalmadı ya. Manyak mısınız?
Mantıksız. Hocam Süper Lig oyuncuları işte canla başla pas Orkun Kökçü gelmiş. Öngörülü pas Asensio gelmiş. Asensio bombacı bekliyorduk burada. Bir hayal kırıklığı. Leroy Sané gelmiş. O da Momentum'la birlikte gelmiş. Adelen Kafacı Onuachu tekrar ve tekrar gelmiş. Aynı ama mesela kurnazı gelmiş hocam. <laughs> Biraz kahroldum. Osimhen var. Ebosele var hocam, Skriniar, Rafa Silva, Onana, Tayfur var. Van Drongelen var. Renkli kart olarak. Şöyle geldiğimizde potlara dikkat çekici Cherki gelmiş. Rabona özelliğiyle gelmiş. Xavi Simons, Kvaratskhelia gelmiş. Højlund var. Nico var. Keş var. Bizden birileri var mı? Bizden birileri de yok bu pakette. Genç yıldızlarda başı çeken bir Arda Güler var. Bonus. Yani oyunun bak şimdi şöyle bir şey göstereyim mi size? Bonus böyle hani sarı yazılmış gayet güzel. Tamam mı? Bonus ne? 11 tane oyuncudan 11'ini de açabiliyorsun. Bir tane de yanında DP verebiliyor. Çok eğlenceli.
Gerçek eğlence.
Estavio, Morgan Rogers, Desire Doue gelmiş. Desire Doue. Ben olan Desire Doue'ye Desire Doue demeye başladık. Genel anlamda muhteşem, inanılmaz heyecan verici oyuncular yok. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı geldiği için de insanların beklentisi çoğaldı ama Konami beklentiyi yere çekiyor. Belki bir anda uçurmak gibi planları vardır. Burada sanırım bu hafta arkadaşlar Marmoush'u buradan çekebilen varsa Marmoush çok büyük, hani tekte ya da tek onluda falan Marmoush büyük win'dir. Onun dışında burada sevdiği oyuncuyu çeken varsa o win'dir ama dediğim gibi şu an ben mesela örnek veriyorum, şu an bu oyuna genelde para yatıran birisiyim. Neye açacağıma kararsız kaldım. Bu çok büyük, çok fazla seçenek olduğu için <laughs> değil, çok fazla seçenek olmadığı için. Belki tek atarız lan Showtime'lara, dur. Hocam şuradan bir Marmoush versen var ya tekte. Ne dedin? Tekte Showtime. Allah kahretmesin. Benim tekler hiç yok ya. Empallas Mendy. Peki burada? Buradan ver. Koulibaly falan. He. Yok. Diallo. Hocam seriden pazartesi geleceklere bakalım. Oynat bakalım. Pazartesi günü Veron geliyor. Baggio geliyor. Batista geliyor. 106 Batista, 106 Baggio, 105 Veron arkadaşlar. Full hallerinde. Batista kurnaz yer füzesiyle geliyor. Baggio canla başla pasla geliyor. O da yaratıcı oyun kurucu ve boşluk kollayan Veron. Veron 3 tarzda da geldi. Tam orta saha vesaire. Şimdi tekrar karşımıza boşluk kollayan olarak geldi. Batista da kurnaz geliyormuş 106. Şimdi şöyle bir durum var. Bu paketi gördüğünde insanlar sinirlenebiliyor ama ben burada bak şimdi hiç haz almam kendilerinden. Politikalarını hiç beğenmiyorum. Ama Konami'den yanayım. Niye Konami'den yanayım biliyor musun? Kitle ne istediğini bilmiyor. Oyuncuyu bir seviye yüksek getiriyorlar. Mesela 107 108'e çıkıyorlar. Pele geldi. İbrahimovic geldi ya da Messi geldi. Hemen cümle şu. Aynı FIFA'ya döndü. Bütün overaller artıyor. E tamam kral, arttırmıyoruz. Aynı oyuncuyu çeviriyoruz. Bir orkestra şefi, bir öngörülü pas. Overall gene aynı. O zaman da hep aynı oyuncular geliyor kardeşim. İki lafın ikisini de siz konuşuyorsunuz. Yani orada ben burada Konami'den yana Kaldım yani. Umurumda değiller bak. Politikalarından nefret ediyorum ama ben gene diyorum bu sezon başında bağıra bağıra bunu söyledim. Bana tepki gösterdiler. Bir oyunun yükselmesi için, heyecan katması için, oyunun iyi seviyeye gelmesi için, oyunun sürekliliğinin olması için, pazarının sürekliliğinin olması için iki şey vardır. Ya geçen sene verdiklerini alır, sıfırdan verir. FIFA'nın yaptığı gibi her sene sıfırdan kadro kurdurur. Ya da her sene üstüne koyar arkadaşlar. Bu her oyunda böyledir. Şöyle düşün, Clash Royale'de herkesi fullledin, ne oldu? Evrim diye bir şey geldi. Evrimleri de fullledin. Adamlar ne yaptı? Bu sezon kahraman diye bir şey getirdi. Aynı paketin, aynı oyuncuların, aynı hero'ların yükselmiş hali. PUBG'de 7 seviye oyuncular, 7 seviye kıyafetler vardı. Tıkandı, ne yaptı? 8 seviyeye çıktı. Şimdi bu bunda da olması gerekiyor. Bunu gene diyorum ya, umurumda değiller ama siz burada çok dar bakıyorsunuz. Ben dedim ki burada bu oyuncuların, bu epiklerin yükselmesi lazım. Dediler ki abi para yatıramayana ne olsun? Oğlum sadece paralı epikler yükselsin demiyorum. Şu an 102'lik bir Showtime için klasman kasıyorsun. Gelen epik 106. Geçen sene de 105-106 epik geldi, bu sene de. Ben de dedim ki bu sene gelen epik 109-110'a çıksın. Bedava olan oyuncu 106 seviye olsun. Yani ve mesela örnek veriyorum, sizin orada az önce ben bir sürü tekli bedava açma hakkı vardı. Bedava açma haklarını git 106'dan 107'den yana kullan. Yani bu yatıran için hava uç, yatıramayana adaletsizlik diye bir şey değil. Bunu ilk duyan böyle diyor. He, yatırabiliyorsunuz hava uç. Alakası yok. Para yatıramayan kardeşim de görevleri yaparken ya da tek atmaya çalışırken iyi seviyeye tek atmaya çalışsın. Gol oldudan gelen oyuncu 106 seviye olsun. Şeyden gelen, klasmandan gelen oyuncu 106 olsun. Açma hakkını 109'dan yana kullansın. O zaman ne olur? Yeni bir heyecan olur. Ben bundan bahsettim. Aslında işin sonunda gene adalet sağlanıyordu. Sadece şu an bedavalar 102, paralar 106 ve bir senedir bu tekrar ediyor. Bedavalar 105, 106, paralar 109, 110. Bu olması gereken şey pazarda. E sen böyle olunca akılda bir laf var. Yani 3 kişi bunu sallamış, laf etmiş, senin de hoşuna gitmiş. Hiçbir mantığı olmayan oyun FIFA'ya dönüyor. Alakası yok. PUBG'de de böyle, Clash Royale'de de öyle, bütün oyunlarda böyle. Bir hero'nun, bir kahramanın, bir pazarın tıkandığı noktada bir üst seviyesi açılır. Bu olmak zorundadır. Bu şirket para kazansın diye de değil ha. Oynayanlar heyecanlansın diye yeni gelenler için. Sen hem diyorsun ki oyun FIFA'ya dönmesin, hem diyorsun ki aynı kartlar geliyor. Nereden bakarsan bak bu kitlenin yaptığı mantıksız tepkiler bence. Ne olursa olsun. Şey konusu da var mesela. Abi hep aynı oyuncular geliyor, farklısı gelsin. Farklısı kim? 3 tane oyuncu. Henry, Brezilyalı Ronaldo, Yashin örnek veriyorum.
3 tane de sen bilirsin 6. Bildiğin 3 tane oyuncu var. 4 tane farklı, sadece oyuncular gelince farklı oluyor. Ama şöyle düşün. Ballon d'Or listesini aç. Tarih boyunca Ballon d'Or listesini aç. %98'i zaten bu oyun içinde var. Ben Konami'nin oyuncu havuzunu doğru buluyorum. Konami'nin politikalarını beğenmiyorum. Kasmalarını, momentumunu, yaptığı adaletsizlikleri beğenmiyorum. Ama bazı noktalarda da kitlenin de kendiyle çeliştiği %100 kesin yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sen oyun FIFA'ya dönmesin diye tek göstersen her hafta biz 105 Batistuta açacağız. Bir kurnaz, bir fırsatçı golcü, bir geriye gelen. Oyun yükseldiğinde de şurada top açılımı var. Her seferinde bağırıyoruz. Farklı oyuncular seçin, farklı oyuncular seçin. Lan yani şöyle söyleyeyim. Sané'nin bombacı kartı oyunda var abi. Orkun Kökçü gol oldudan hediye edildi. Onuachu geçen hafta geldi. Bir Asensio var. 3 kere kurnaz, 2 kere fırsatçı golcü, bir kere Adelen kafacı Osimhen getirttirdin. Rafa Silva getirttirdin. Oyun sana getireceğim oyunu seç kardeş dediğinde bile sen aynı oyuncuyu getirince, oyunda sana aynı oyuncu getirince sen de ağlamayacaksın dayı, kusura bakma. Yani burada net diyorum, kitleye tepkim. Bizim daha düzgün hareketler yapmamız, bizim daha lan anket vermiş seç hangisini getirek diye sen hala bize onu açık getirtiyorsun. Hala bedava verilmiş Orkun Kökçü, hala bombacısı gelmiş Leroy Sané geliyor. Gelmemeli artık bunlar. Hani farklı insanlar Galatasaray'dan savunmacı bek Singo gelse, örnek veriyorum Beşiktaş'tan bir Cengiz Ünder gelse, El Bilal Toure gelse, Fenerbahçe Asensio gelmiş, helal olsun Fenerbahçelilere. O ya olay gelse Trabzon'dan bunlar kötü mü? Bunu kim seçti? Gene sen seçtin. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi bu işi buraya sürükleyen de maalesef kitle oluyor. Ben gene diyorum, benim hiçbir anlaşmam yok. Hiçbir bana faydaları yok. Bir kere ben hatta ters düştük diye bana forma bile göndermiyorlar. Aramızda bir sürü soğukluk var. Konami'nin elinde olsa bana bir gün bile çektirmez şu oyunu. Ama ben gene diyorum yiğidi öldür hakkını yeme konusunda. Kitle istediğini yapıyor ama kitle biraz vizyon konusunda dar oluyor. Kimse kusura bakmasın. Ben para yatıracaktım ama ben bunun neyine para yatırayım abi? Hepsi var. Bizde hepsi var bunların. 1200 MyClub'ı mahvedek. Gidek ondan sonra. Asensio gelirse çok mutlu olurum yani. Asensio yok bende. Diğerlerinden var. Dediğim gibi. Evet, Asensio bura herhalde ya. İnşallah Asensio gelir. Diğerlerinden var. DF Onuachu mu geldi? <laughs> Onuachu'ya tek attık. Zaten var bende Onuachu. Adelen kafacı Onuachu var. Bir de Osimhen var. Lan farklı gel ya. Allah. Hocam 3 tane tekli. Kale. Mert Günok geldi. Asensio gelse güzel olurdu. Ama gerçekten şurada farklı olarak Rashica gelmiş. Aslında Asensio'yu çıkarayım da öyle gideyim ya. Asensio'yu çıkarayım. Denemeyeceğim ama Asensio'yu çıkaracağım. Ben Asensio'yum ben. Yani elimde farklı bir kart olsun istiyorum. Babacım Asensio aldım gittim bitirdim. O kadar diyorum.
Asensio sadece. Van Drongelen gelmiş. Szymański, Abraham, Barış Alper, Uduokhai. Gönder. Gönder abi. Hadi. Yapma be. Bize burada ver abi. Şu Singo'nun gel yani bak stoper kart da var. Bir devasa bir adam nasıl can yakar? Nasıl hoşumuza gider? Haydi Asensio. Fulletme bize lan ayaküstü. Asensio'yu ver gidek ya. Ya mesela şurada Asensio çıksa el top harcamam bak. Galatasaraylıyım, Leroy Sané için el top harcamam. Şurada Asensio çıksın. Ama şu an mecburen harcıyoruz. Çünkü Asensio topuna girdik. Şu an olay sadece Asensio şu an. Hocam Asensio haydi. Bu ne lan? Oo, Asensio'ya bile girmeyecektik hiç var ya. Vallahi boşuna girdik. Asensio'ya bile boşuna girdik. 37 top kaldı. Üçünü bir gönder bari. 3-1 gelse çok eğlenceli olur bu arada ya. Ne dedin? Sane ile Asensio yan yana mı? İyiymiş ha. Çok iyi iki kardeş. Yani birbirini çok seven iki camia bu öyle yan yana olunca insan ister istemez duygulanmadan edemiyor. Heyecan verici. Orkun da içeride kalmaz baba. Orkun da şuraya gelmiş. Ne yapalım? Evet, hoş geldin Orkun Kökçü. Hoş geldin kral. Sağ bek. Kim getiriyor? Görmüyorum. Bura çok karanlık düşüyor ya. Ebosele eyvallah. Bu animasyonun biraz aydınlanması lazım. Çok karanlık bir animasyon. Yani göremiyoruz. Hiçbir şekilde göremiyoruz. Ve hocam bütün paketi almış olduk. Bizde olan oyuncuları yenilemiş olduk. <laughs> Daha bombacısız, öngörülü passız haliyle, kurnaz haliyle, yani daha kötü halleriyle yenilemiş. <laughs> Ya bunu vallahi bak bundan vazgeçin dayı ya. Şu çektiğimiz çile vallahi hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun baba, hayırlısı olsun. <laughs> Şey gibi böyle örnek veriyorum, biz oyun oynarken klasmanda da Araplara falan sinirleniyoruz. Ama ilk fırsat en büyük harambolu, en büyük kastırmayı Türkler yapıyor ya. Öyle bir sistem. Kızıyoruz kızıyoruz da biz kendimizin ne olduğunu fark etmiyoruz yani. Hiç kendimize toz kondurmuyoruz ama en kötüsünü de biz yapıyoruz. Değişik. <laughs> Hayırlısı olsun. Hocam denemeyeceğim ya. Bildiğimiz adamlar hepsini denedik yani. Asensio'yu akşam yayında belki oynarız. Ne diyeyim yani? Tıkandım kaldım. Onuachu'nun kafasını mı deneyeyim? Denemedik mi? Videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.